Evet, tekrar birlikteyiz değerli izleyenlerimiz. Şimdi biraz siyaset, biraz dağınıklığımız konusunu konuşalım diye düşünüyoruz. Aslında oradan girdik. Geçen bölümün sonunda da. Bülent, yani konuştuğumuzda özel sohbetler sırasında da ortaya çıkıyor. Herkes bundan şikayetçi ama çok fazla hissiyat falan da yok herhalde.
Ya Rıfat, şimdi Malatya, hani insanlar nazlı, insanlar üzgün, deprem bölgesi.
Deprem dönemi malum.
Bak, eleştirisel olarak baktığın zaman ve eleştirisel olarak süreci takip etmeye kalktığında iktidarıyla muhalefetiyle ilgili eleştiri anlamında işin dozajını belli bir noktaya çekmeye kalktığında çok ciddi bir taraftar oluşturabilirsin. Çünkü herkes dertli, müsait buna şey etmeye.
Müsait.
Ama biz buradaki amacın sonuçta vatandaşın artısında olabilecek şeylere dönüşebilmesini sağlamak. Yani kaos ve tartışma ortamıyla o sen iyisin, yok o kötü yaptı, o bunu böyle et demek yerine bunu böyle yapsanız da bu tartışmadan milleti yormasanız diyebilmek çok önemli. Yani eğer bir şehrin Ticaret Borsa Başkanı o şehrin yönetimine bir briefing verip bu Kayısı Ticaret Merkezi'nin Malatya için ne kadar önemli olduğunu ve sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğini anlatmış olması gerekiyor. Onların bunu dinleyip ona göre tavır almaları lazım. Yani bu uygulamaların mutlaka yaşanmış olması lazım. Yani ifade ettiğim gibi siyaseten mevcut yapıyla çok ters düşmemiş bir isim bugün eğer bu sistemleri dile getirebiliyorsa, ki biz de yani YouTube kanalındaki programımızı yaptık, paket program ki çok daha ilginç açıklamalar var Sayın Ramazan Hoca'nın. Onu da bu hafta yayınlayacağız. Çünkü biz o programlarda amacımız şu, yani hem mimari açıdan Malatya'yı değerlendirelim, Kayısı ile ilgili Malatya'yı değerlendirelim, siyasi anlamda Malatya'yı değerlendirelim düşüncesiyle farklı konukları belirli zaman aralıklarıyla konuk ettik ve onları bu hafta içerisinde devamını getireceğiz. Hem muhalif gözle, hem iktidar gözüyle, hem mimarlarla, hem Kayısı'yla ilgili süreci takip etmeye çalışıyoruz. Fakat üzücü olan şu, yani çok rahat çözülebilecek şeyler kör düğüme dönüşüyor Rıfat. Yani bugüne kadar kendi aralarında üslup sorunu olmayanların da zaman içerisinde bu süreç böyle devam ederse bu iş üslupta da sorun haline dönüşecek gibi geliyor. Endişeler büyümeye başlayınca. Çünkü birileri böyle davranıp birileri farklı bir karar alınca şehirdeki yani esnaf da ona göre tavır sergiliyor. Çünkü diyor ki olabilirliği var, bu engelliyor diyor.
Baktığı zaman bunun olabilirliği var. Ben aslında burada ticaretime devam edebilirim ama bu şahıs bunu engellemeye çalışıyor gibi. Halbuki bu öyle değil. Bu şehrin geleceğiyle ilgili alınmış kararlar. Bunları doğru yönetmemiz lazım. İfade ettiğim gibi şehirde yani biz hep bu şeyi çok konuşuruz. Ortak aklı ilerletmeyi. Ama bu ortak akıl nedense bir türlü oluşturulamaz. Bence bu işin en önemli ayağı kent konseyleri.
Evet.
Oralarda işletilmez. İlginç bir şekilde. Yani yapmış olmak için projeler gerçekleştirilir ve o projeler devreye sokulur.
Aslında çok önemli
Sonuca ulaşılan, yani elle tutulur bir şey bulan.
bir organı.
Yani eğer bir şehirde çarşı merkeziyle ilgili bir konu tartışacaksa bu kent konseyinde tartışılabilmeli. Bu kararlar alınırken eksiler artılar kent konseylerinde uzmanlar davet edilerek tartışılabilmeli.
Uzman davet edilmeli, raporlaştırılmalı. Tabii.
Farklı görüş ve düşünceler dinlenebilmeli ve orada iş bittiğinde de sahaya bu doğru bir şekilde yansıtılabilmeli. Şimdi baktığında bunların hiçbirinin Malatya'da doğru bir şekilde organize edilebildiğini göremiyoruz.
Hı.
Ya sıhhatli bir şekilde sahada birlikte hareket durumu söz konusu değil. Şimdi bakın Malatya öyle büyük darbeler alıyor ki Rıfat bu dönemde. İnsanlar bunu sanki kaçırıyor gibi geliyor bana. Yani Malatya belki bina olarak yarınlara sağlıklı binalarla, güçlü binalarla oturacak şekilde ilerliyor ama bak sanayimiz çöküyor. Tekstil merkezli sanayi, tekstilde Türkiye'de genelde yaşanan sıkıntıların yansımasıyla Sayın Borsa Ticaret Sanayi Odası Başkanı da ifade ettiği gibi 6 bin 10 bine yakın bugüne kadar ki bundan sonra ne kadar gider bilmiyoruz. Tekstilde bir istihdam kaybımız söz konusu. Sanayimizin çok çeşitli olmamasından kaynaklı yarınlarla ilgili endişeler, istihdam anlamında endişeler söz konusu. Şimdi burada böyle gidiyor. Kayısı ile ilgili ya asrın don felaketini yaşadık. Yani hiç olmayacak.
Olmayacak, ya, hakikaten öyle.
Ben her dönem bir don felaketi olur ama kısmı işte yüksek yerlerde efendim kayısı kendini kurtarmış olur. Erken açan yerlerde kayısı don yaşamış ama neticede denge kurulmuş olur. Doğa kendi dengesini kurardı. Kayısı sıkıntılara rağmen bu yıl tam tersi bir durumla karşı karşıya kaldık. Sadece kayısı değil, diğer meyvelerde de aynı sıkıntıyla karşı karşıya kaldık.
Hı.
Şehir %70 oranında yıkıldı. Yani her açıdan baktığında şehre moral motivasyon sağlayabilecek, ileriye dönük ya şu şehri ayakta tutar diyebileceğin elle tutulur bir şey kalmamış durumda. Şimdi böyle bir ortamda bu şehirde birlik beraberliği sağlayamazsak, birlikte hareket sağlayamazsak, şehrin toparlanması sürecinde akıl birlikteliğini, görüş birlikteliğini sağlayamazsak ne zaman sağlayacağız? Bak Kayısı'da en zor durumdayız. Ama Kayısı'da biz bu sorunu nasıl aşarızı konuşmanın ötesinde ya biz işte ticaret merkezini nasıl harekete geçiririz? Endişesi içerisinde olan bir borsa başkanımız var şu anda. Çünkü önceliği orası. Eğer o olmasa iş yine farklı bir noktaya girecek. Bu yıl çok büyük bir kış, ağır bir kış geçirileceğinden bahsediliyor. Bu Allah korusun, Allah böyle bir şey inşallah yaşatmaz. Umutlarımız çok güzel bir, verimli bir kayısıyla ilgili rekolte dönemini yaşarız. Böyle bir riski de beraberinde getiriyor.
Tamam.
Şimdi Rıfat, sanayimizde tekstille ilgili çok ciddi bir çöküş var.
Çok kötü. Bütün Türkiye'de var.
Bütün Türkiye'ye yansıması.
Malatya'da özel var. Çünkü bizim bütün ağırlığımız tekstil.
Şehrin durumu ortada. Ya bu kadar kaosun içerisinde abi kimsenin kendi kişisel egolarını tatminle ilgili bir lüksü yok ya bu şehirde.
Çok üst üste geldi abi. Çok üst üste geldi, sen bakma. Çok üst üste geldi.
İktidarıyla ama bak ben az önce Veli Ağbaba ile ilgili mevzuyu ifade ettim. Belki kendi partilerinin çoğu bu stratejiyi eleştirebilir ama bu strateji arkadaş bugünün Malatya'sında olması gereken bir strateji.
Ama bunun zamanı değil diyebilir miyiz ya? Zamanı değil diyebilir miyiz?
Evet.
Diyebiliriz.
Yani burada kimsenin kavga, kaos istememesi lazım. Ama yani iktidar partisi, yani Cumhur İttifakı'nın milletvekillerinin dahi birbirleriyle çok uyumlu olduğunu söyleyebileceğimiz bir ortam yok şu anda Malatya'da ya. Rıfat.
Evet, evet.
<coughs> Yani muhalefet hadi süreci mecburen kontrol edecek, eksikleri dile getirecek, sıkıntıları söyleyecek. Ama bunun çözümünde birlikte hareket etme noktasında acaba birlikte hareket ediyorlar mı, etmiyorlar mı gibi bir endişesi var insanların. Yani yeterince sahadalar mı? <clears throat> Yeterince bu süreci takip ediyorlar mı? Herkesin böyle bir endişesi var şu anda.
Şimdi aslında bu işin içerisinde benim kendi kanaatim, AK Parti kendi içinde biraz derli toplu durabilse Cumhuriyet Halk Partisi mecbur toparlanır Bülent. MHP mecbur toparlanır. <coughs> Şimdi pazar payının çok önemli bir bölümü AK Parti'de.
Rıfat, zaten sıkıntı şu. Malatya halkı AK Parti içerisinde birlikte hareket edilmediğinin hissiyatı içerisinde.
Net görüyor.
Kimin kimle ne hesabının, kimin kimle ne kaosunun, kimin kimle ne tartışmasının olduğunun farkında ve bundan da kaynaklı olarak birileri bu taraftan pozisyon alıyor, birileri bu taraftan, birileri, ama kimse ya arkadaş buna gerek yoktur.
Aynen öyle. Bu kırgınlıktan nemalanan da var. Bundan nemalanan da var.
Evet. Yani bunu sağlayamıyoruz. Böyle olunca da İşlerin saatli gidebilmesi açısından, yani mesela diyelim ki A kapısından sonuca gidemiyorsan B kapısını zorlamak durumunda olursun. Ama bütün kapılar kapalı olduğunda da işte iş kaosa dönüyor. İnsanlar gidip çare arayacağı bir yer bulamıyor. Burada daha büyük bir sıkıntı var Rıfat. Yani mesela şu anda Malatya Sayın Valimiz Seddar Yavuz çok ciddi bir toparlayıcı görev üstleniyor. Halkla çalışmalar hakkında iyi bir temas kurdu. Yani beklenen güzel bir şey var. Özellikle depremden sonra Sayın Hulusi Şahin'den sonraki süreçte bu konuda toparlayıcı. Bildiğimiz kadarıyla Sayın Vali Bey'in de her an bir kararnameyle Malatya'dan çok daha iyi bir yere gidebilme ihtimalinden bahsediliyor. Ailevi nedenden gidebilme ihtimalinden. Şimdi bir de böyle bir durumla karşılaştığınızı düşünün Rıfat. Yani Sayın Vali Bey mevcutta belki bu işin çok daha farklı siyasi anlamda bakmaksızın olaylara bakabilen bir ismiydi. Bir artı pozisyonu vardı. Ama onun da gidebilme ihtimalinden bahsedildiği bir Malatya'da bak bu iş birileri tarafından toparlanmazsa tartışmalar çok farklı noktalara gidecek. Ve bu işin kaybedeni de Malatya olacak Rıfat. Bizim şu anda Hekimhan işini bitirmemiz lazım. Hekimhan'ın yeniden ayağa kalktı. Doğanşehir'deki sürecin hızlandırılması lazım. Arapgir yolu ile ilgili sürecin hızlanması lazım. Efendim hızlı trenle ilgili konunun hareketli olması lazım.
Kesinlikle hiç şansı yok.
Efendim Beylerderesi'ne yeniden viyadükle ilgili konunun devrede olması lazım.
Onu belediye üzerine aldı.
Hafif raylı sistemle ilgili mevcudun dışında bu alanı, bu ağı genişletebilir miyiz? Onu konuşmamız lazım. Ortak yani şehrin bu yeniden ayağa kalkış sürecinde bir şeylerin hızlanması bunun için hepsinden ötesi bunun için muhalefetiyle, iktidarıyla herkesin bir masa etrafında toplanabilmeyi başarabilmesi lazım.
Ama bir masada toplanmamız lazım. Dışarıda yerine o masada konuşmamız.
Aslında bütün siyasilere baktığında hepsinin birbiriyle dostluğu var, arkadaşlığı var. Malatya'da kimsenin kimseyi kırabilecek bir ortamı yok. Sadece siyasi konumları nedeniyle birbirlerine mesafe koymuş bir durumdalar. Bence bunların deprem nedeniyle ortadan kaldırılması, yani bu mesafelerin birlikte bir masa etrafında toplanıp hızlı trenle ilgili mesela Sayın Mevlüt Aslanoğlu'yla işte Öznur Hanım'ın, işte Mücahit Fındıklı'nın, Ömer Faruk Öz'ün nasıl bir stratejiyle mecliste hareket ettiğini sen ben biliyoruz. Nasıldı? Ya Malatya'dan bize baskı geliyor bu konuda diyebilmeleri için Mevlüt Aslanoğlu'nun mecliste konuyu gündeme getirmesi gerekiyordu. Mevlüt Bey'in konuyu gündeme getirmesinden dolayı o dönemin AK Parti milletvekillerinin hiçbir rahatsızlık duymuyordu.
Tabii.
Çünkü onu gerekçe göstererek gidip bakanın yanına, bak arkadaş bu vatandaş, bu milletvekilimiz bizi Malatya'da zor duruma düşürüyor. Bak bu eksikliği devamlı dile getiriyor. Bunu çözmemiz lazım diyordu ve iş çözülüyordu. İşin çözülme şekli de belki de Malatya'ya çok yansımıyordu ama Malatya halkı en azından işin çözüldüğüyle ilgili süreci görebiliyordu. Biz şimdi bunu yaşayamıyoruz bu şehirde.
Bülent, bunların hepsini unuttuk. Bak şimdi gene hatırlatıyorsun bunları. Biz bunları unutmaya başladık.
Rahmetli Mevlüt Hansanoğlu mekan cennet. Mevlüt abi bir gün dedi ki bana, Rıfat dedi mecliste dedi biraz AK Parti'ye sallamam lazımdı dedi. Sonra plan bütçede toplamamız için bir baktım ki dedi ön sıralardan birinde İhsan oturuyor dedi. İhsan Koca.
Evet.
Yanına doğru gitti demiş, sen dışarı çıkıp çay iç demiş. O da tamam abi demiş. Ama AK Partililer de bunu duyuyorlar. Bu çok şık hareket bunlar ha. İhsan Koca gitti diyor. Benim sürem doldu. Tekrar bir baktım karşıdan geliyor. Göz kırpıştık oturduk diyor. Biraz sonra da bir fiskos yaptı diyor. Bak bugün kayıp kaçak dediğimiz İhsan Koca. Sonra buradaki kitle buna müzmail oldu diyor. Plan bütçede de Ömer Faruk Öz'le işi bitirdik diyor. Bir gün Süleyman Sarıbaş abi yine kulaklar çınlasın AK Parti milletvekili bak. Hiç unutmuyorum. O zaman adı Gima'ydı Bülent. Altın Kayseri Otel'in karşısında. Hatırlıyor musun?
Evet.
Abi ya rahmetli hanımla beraber şeye girmişiz ya, markete girmişiz. Telefon çaldı, açtım Süleyman Sarıbaş. Abi dedim, Rıfat dedi, ya dedim Mevlüt'e dedi söylemeye çalıştım da dedi. Biraz hızlıca oldu, tam anlamadı dedi. Sen de dedi vardı o Hekimhan dosyası. Onu dedi bir ona hemen aktar. 1,5 saat var dedi. Şu dedi Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden o iş çıkarak dedi ya. Sana yemin ediyorum sana. Dedim ki abi hemen kapat dedim. Ama sırada bir şeylere bakıyor. Böyle tabii aradı. Dedim ki abi böyle böyle bir şey var, ben yazılı atayım mı? Vahap at dedi danışmana. Attım. 20 dakika sonra biz dışarı çıkıyoruz. Daha kasadan çıkmamışız. Ben okudum, Süleyman'ı arıyorum şimdi dedi. Kapattılar. Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden Hekimhan'la ilgili çok özel bir karar çıktı burada. Abi bizim bu şeylerimize ne oldu ya?
Şu an bunlara ihtiyacı var ya şehrin.
Buna ne oldu? O milletvekillerinin arasındaki diyaloğa ne oldu? Bunlar benim şahit olduklarım. Yukarıda çok iyilerdi abi. Şimdi mesela bugün seninle beraber bazı isimlerle bir araya geliyoruz. Hepsi şikayetçi abi. Herkesin elinde bir direksiyon var. Bir yerlere çeviriyor. Araba aynı araba. 10 tane direksiyon olsa da lastik 2 tane işte. Birbirine değiyor. Hiçbir yere gidemiyoruz ya. Yani bunun altından çıkmamız lazım. Şu konu da artık beni bıktırdı. Bülent Tüfekçi inisiyatif niye almıyor? Almıyor abi.
Ya bunu ben kendisine de sordum. Yani niye yani şehrin bu sıkıntılı ortamında hani bakanlık yapmışsın.
Yani ne yapayım şimdi?
İki dönemi de yani deprem liste başı adaysın.
Liste başı adaysın. Bak bu çok önemli bir şey ha.
Partinin önünde pozisyon almış bir insansın. Bakanlık yaptığın için de çok daha farklı.
Tabii.
Yani bu sürecin niye geçiriyoruz?
Niye böyle geçiriyorsun ya?
Niye yani toparlayıcı noktada hareket etmek gibi bir durum söz konusu? Tabii o da böyle bir pozisyonun talebinin gelmesi noktasında anladığım kadarıyla bir beklenti. Yani ben böyle bir pozisyonu oluşturmamdan öte Bunun alttan gelen bir talep gibi oldu.
Evet. Ya yok böyle bir hikaye.
Bu böyle bir şeyin zaten Malatya'da gelmesi çok.
Alttan kimden gelsin abi?
Kimden gelecek?
Vatandaş zaten unutmuş o işi.
Ama işte mesela, ya ben düşünüyorum eskiden hani derdik ya Rıfat böyle bir kaos olduğu zaman, bir tartışma olduğu zaman siyaseten belli yaşta isimler, tecrübede isimler vardı. Onların hiçbiri yaşamıyor artık.
Ya sorma.
Şimdi elimizde en tecrübeli isim mesela Metin Emiroğlu hep akla geliyor yani şeyle gelir, ağabeylik yapar. Ama onun da bugünkü konumu bunu yapabilecek durumda değil anladığım kadarıyla. Yani öyle bir koşuşturmanın içerisine girebilecek yaş olarak da sağlık olarak da çok doğru.
Ya bizde rahmetli Mehmet Kavuk'tu.
Girerdi devreye.
Tabii. Mehmet amca çok başkaydı, mekan cennet olsun.
Yani
Bir Mesut hocam Allah sağlık sıhhat versin.
ya bir Vahap Küçük girerdi bir yerden.
Bir Vahap Küçük devreye girerdi.
Ya bunlar genelde siyaseten sağında solunda farklı düşüncelerinde saygı duydu.
Metin Emiroğlu dediğin gibi. Tabii tabii.
Gelin dediği zaman gelebilecek, konuşalım diye dedi, oturtabilecek.
Tabii tabii. Bir masada oturulabilecek.
Şimdi böyle bir durum yok şu anda Malatya'da.
Ya bu da hep beraber işte salkım saçak bir hale getiriyor.
Bir farklı bir noktaya getirdi işi. Yani buna rağmen işler yine de Malatya'da kötü gitmiyor. Yani buna rağmen işler özellikle deprem bölgesindeki o depremle ilgili çalışmalar iyi gidiyor. İnşallah bu ifade ettiği Sayın Özcan'ın da hem sanayiyle bak sanayi direkt kendisini ilgilendirmiyor, oranın da dikkatini çekiyor. Orada öyle bir tehlikeyle karşı karşıya çünkü.
Tabii.
Malatya'yı soluyan bir isim. Sadece kendi alanını düşünmüyor.
Şimdi buradaki sanayide millet kalmaya devam eder. Talep de burası daha yakın diye buraya devam ederse oraya gönderdiğin adama ayıp edersin.
Ayıp edersin.
Artı bir de orası zaten o güzelim arazide böyle bir parçadan kalır.
Ya bir de Rıfat ne kadar iyi usta olursa olsun, ne kadar iyi bir şeye sahip olursa olsun parça satışına.
10 küsur kilometre abi.
Şimdi birinin 10-15 bin kilometre gitmesi var.
Tabii.
Bir de şurada 500 metre, 200 metre, 1 kilometre uzaktaki bir yere gitmesi var.
Merkez. Yani bu işte işte dediğin gibi tabii.
Bu orayı tamamen işlevsiz hale getirecektir. O yatırım da ölü bir yatırım olacaktır. Biz bunları yaşamadık mı? Daha önceki dönemlerde yaşadık birçok projede.
Yaşadık canım. Evet. Özsan Sanayi'de de aynısı yaşandı.
Evet. Ay, bir türlü oturmadı çünkü.
Şimdi depremden sonra Özsan Sanayi biraz şey aldı.
Kendini geliştirdi.
Tabii. Yani bu nedenle bizim aslında kimse üzerine alınmıyor ama hakikaten ciddi bir abiye.
Ya sokaktaki insanın Rıfat birinci önceliği kendi iş yeri, sığınacağı evi.
Tabii canım.
Onunla ilgili sıkıntıların çözümüyle ilgili süreci haklı olarak takip ediyor. Bir de bu işler devam ederken şehir merkezinde geçen programda da bahsettik. Onların hayat standartını bozmayacak şekilde mevcut şehirdeki kural ve kaideleri devreye sokabilecek bir yapının olması lazım. Yani bir kere şehirde bir kuralsızlık almış başını gidiyor. Ters istikamete giren trafikte öyle, yanlış yol istikametleri, Kapanan, yani mesela bir beton dökecek bir kamyon, keyfi gidiyor, yolu kapatıyor.
Ya evet.
Tamam da burayı kapattım, bu adam nereden gidecek? Bununla ilgili hani önceden biliyorsun açılırdı, beton dökecek şeylerin bir saati vardı.
Tabii canım.
Trafikten izin alınırdı.
Yok yok, o işlerin hepsi bitti ya.
Yol güzergahı belirlenirdi. Şimdi bu depremden dolayı bunların hepsi sallama gidiyor.
Salla.
Bunu bir disiplin etmek lazım.
Aynen öyle.
Sokaktaki vatandaşın, Malatya'daki insanların rahatı için vermek lazım.
Ya da disiplin edildiği havasını vermek lazım. Birileri cezamı görecek, birileri bir şey.
Birileri var bu şehirde bunları düşünüyor diyebilmeli yani.
Buna bakıyorlar. Tabii.
Bunu olmadığı zaman sıkıntı oluyor yani Rıfat, baktığın zaman.
Bunu demeden, evet. Aynen öyle.
O yani şehri yönetenlerin, özellikle belediye başkanlarımızın, yani büyükşehir ve iki büyükşehirin belediye başkanlığının bu şehirdeki bu süreci çok iyi bir denetim ve kontrol altında tutmaları lazım.
Evet.
Ve bunu
Hissettirmeler lazım.
hissettirmeleri lazım vatandaşa. Benim belediye başkanım görevinin başında benim mağduriyetimi engeller, bana sıkıntıyı engeller, bu yanlışı engeller diye bir kanaati sokaktaki vatandaş hissettiği an şehir kendi rayında çok daha güzel ilerler, rahatlar.
Şu konuda çok yakıştı. Bu konuda şöyle oldu. Evet. Bir de çok dedikodu sever olduk Bülent ya. Abi dedikoduyu çok sever olduk ya. Çok üzülüyorum ha.
Dedikodu
Abi çok enteresan. O oraya bunu yapmış, bu oraya bunu yapmış, buradan buraya. Abi bunun sebebi o, onun bu.
bunun memlekete bir faydası varsa devam etsin. Ama memlekete bir faydası olma ihtimali olmayan şeylerin peşinde koşturmakta.
Yazık yazık, çok yazık.
Dedikodu her yerde var. Bizim şehrimizde belki ölçüsü daha farklıdır.
Evet.
Ama bilmiyorum. Şu anda memlekete dedikodunun o tarz şeylerin bir faydası yok.
Sever olduk da onun için.
Şehre ne faydası olacak?
Yok.
Şehre faydası eleştiriler olabilir. Bak Rıfat. Hani sen eleştirmezsin.
O ne demek ya? Eleştiri tam olacak ya.
Senin tarzın farklıdır ama diğeri daha sert eleştirir. O da lazım.
Tabii.
Çünkü bazen senin eleştiri tarzın etkili olmaz da bazı konularda o etkili olur.
Evet.
Farklı bir üslup kullanır. Ama neticede şehrin menfaatine, şehrin geleceğine artı katkı sağlayabilecek her şeyin doğru bir üslupla, doğru bir tercihle yapılabilmesi lazım şehirde.
Tabii tabii. Tabii.
Ya bu şehrin çok hızlı bir şekilde ayağa kalkması lazım.
Aynen öyle.
Rıfat, çok ciddi bir süreç bekliyor bizi ya. Böyle bitti gibi gözükmüyor. Çarşı merkezi bitti. Efendim işte bak hükümet binası bitti. Ya bitti öyle değil. Daha koskoca bir İnönü Caddesi sıfırdan elden geçecek. Daha emeksiz elden geçecek. Sivas Caddesi elden geçecek.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Şehrin dört bir tarafı elden geçecek Rıfat. Çok zaman var.
Evet. Evet, daha zaman var. Peki. Teşekkür ederiz. Efendim bir programın daha sonundayız. İyi bir hafta sonu diliyoruz. Yeniden birlikte olmak ümit ve arzusuyla. Bu arada pazartesi günü sabah merhabalaştığımızda 1 Aralık diyeceğiz. Yani yıl da bitiyor.
Evet. Koca bir yıl bitiyor Rıfat.
Koca bir yıl bitiyor.
Evet.
Bu arada ben Çiğdem'le falan konuşurken ya haftalar nasıl çabuk geçiyor.
Aylar ne kadar çabuk geçiyor falan diyorduk. Onunla ilgili uzmanların bir şeyini aldım, bilgisi geldi. Bu pandemi döneminde biz eve kapandık ya.
Onlar uzun geliyordu bize.
O durağanlıktan sonra bu çok hızlı zaman geçiyor anlamına gelmiş bizde.
Evet.
Enteresan bir hikaye. Ya bunu da öyle çözümlemiş yani uzmanlar. Peki. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Sağ ol.
Efendim iyi bir hafta sonu diliyoruz. Yeniden görüşmek üzere.